Arkadaşlar sonra bunu alıyoruz. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Şu havadakini de takıyoruz. Bir tane daha vardı. Bu arada ben bunları hiçbir yerden bakmadım arkadaşlar. Ben bunları önceden çok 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 önceden bulmuştum. Gerçekten. Burada bir tane yıldızımız var arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Koydum mu? Bakın böyle bir şey çıktı ama bu normalde hiçbir işe yaramıyor. Ben olsam almazdım ama. İkincimize bakalım. Burada arkadaşlar böyle bir şey var. Bir tane de böyle sayımız var. Küplü. Şimdi alıyoruz arkadaşlar rakamları. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu arada bu çok tatlı. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunlar çok tatlı ama arkadaşlar küpler çok tatlı değil mi? Koydum mu? Bakın bir tane daha geldi. Bu da erkeklisi herhalde böyle. Bir tane daha var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere arkada saklanmış. Bir tane de arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şöyle bir şeyimiz var. Hemen size göstereyim. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar masanın üstünde. Hemen bunu da alıyoruz arkadaşlar vakit kaybetmeden. Bakın arkadaşlar böyle bir tane kesemiz çıktı. Bunun içinden de para çıkıyor. Ama hiçbir şey yaramıyor. Ben almazdım yani. Ama çok güzel arkadaşlar süsü. O yüzden ben yine de alacağım. Başka ne var? Başka bir şey yok herhalde. Şunu tutturalım. Şimdi arkadaşlar burada birazcık bakacağım. Gezinelim. Birazcık inceleyelim ama ben çok çünkü burayı incelemedim. Aa, hatta şöyle bir şey yapalım. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Ben biliyorum pembe böyle. Onu da yapacağız. Bu kimin olsun? Bu bunun. Bu bunun. Pembenin de var arkadaşlar. Pembeyi de. Ay ben bunu kızıma alacağım. Çok tatlı. Bunu da alacağım. Arkadaşlar çok güzel şeyler var. Bu oyunu size çok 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 tavsiye ederim. Başka bir şey var mı? Ha. Arkadaşlar şunu çekebilirsem artık. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar burada bebekler için ama bu buna koyulmuyor. Bu arada ben bu elbiseleri bulduğum anda direkt bunu yaptım. Yoksa ben bunu yapmamıştım arkadaşlar. Bu gizemi bir tane fotoğraftan gördüm. Dedim olabilir, evet olabilir dedim. Bir baktım oldu. Ama kendim de keşfetmiş oldum. Sanırım burada daha fazla bir şey yok.
Evet arkadaşlar, o zaman geçelim. Geçelim buraya. Öbür tarafımıza arkadaşlar. Öbür tarafta bir sürü şey var. Onları da göstereceğim size arkadaşlar. Nerede? Evet arkadaşlar, şu güzel çiçeklerimizi görüyorsunuz değil mi? Bunları şimdi alacağız. Böyle. Bunların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar bize bir tane araba geliyor. Böyle görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir arabamız var. Tam pembeyim ha. Kızım da pembe. 10 numara olduk ha. Pembe giyindim, her şey pembe. Bunu buraya koyalım. Şimdi görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar ben kendim buldum. Bu çiçeklerin hepsini yapınca ben dedim bu çiçekleri yaptım. Bir tane ses çıktı. Anam dedim. Sonra burada bir tane araba vardı arkadaşlar ben oynadığımda. Ya bu ne dedim ya, hiçbir şey olmamış. Akılsız ben burada bir tane araba çıkmış görmemişim sakın. O zaman da onu bir saat sonra fark ettim. Bakın görüyorsunuz. Sonra ben dedim ne oluyor ya? Hiçbir şey de olmuyor zannediyorum. Böyle bir tane timsahlı arabamız var. Bu sana çok uyar dostum. Bunu al sen. Popçi popçi. Burada bir tane arabamız var arkadaşlar. Zaten geldi şu an. Bu da bizim diğer arabamız arkadaşlar. Yani 3 tane gizemli araba var. Bir de arkadaşlar bir şey daha var. Bunu da ben buldum kendim. Ama sarı çiçeği bulamamıştım. Nerede bu? Bunu da alalım. Bunu da alalım. Şimdi arkadaşlar hemen size göstereyim. Takdim ederim. Kızım çok tatlı. Arkadaşlar bir tane karakter var, My Melody, ona benziyor şu an. Şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buna gidiyorsunuz. Hemen şunu da alalım. Beyaza beyaz koyuyorsunuz. Ay beyaza beyaz koyuyorsunuz. Böyle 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 koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gidelim başka bir eve. Şu eve gidiyoruz arkadaşlar. Ben size göstereyim. Bu eve gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan sarı bir tane çiçek tohumu var. Onu alıyoruz. Hemen yapayım. Nerede? Şurada sulama kabımız da var zaten. Ben 10 saat gidip sulayıp yapmayacağım orada. Bir tane çiçek tamam çıkarttım. Arkadaşlar bazı farklı sarı çiçekler de var. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Kızım üzgünüm. Seni burada bırakacağım. Ama arkadaşlar gerçekten çok tatlı olmadı mı? Elbiselere ben görünce aşık oldum.
Evet, hız kesmeden gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Şimdik. Fark ettiyseniz burada açılmış arkadaşlar böyle. Kapkapalıydı. Bunu koyalım. Arkadaşlar bakın, burada oynamak için toplar çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Bir sürü, <laughs> ay bir sürü konuşamadım. Top var. Bu arada arkadaşlar ben şu, yani ne bileyim, hani böyle oyunlarda falan olur ya hamster, böyle kafasına vurarsın. Ona çok benzettim. Bu arada arkadaşlar ben bir de şunu anlamadım. Bu ne? Acaba buraya bir tane kız çocuk mu koyacağız, onu falan şey yapacağız, onu anlamadım. Başka bir şeyimiz yok herhalde arkadaşlar sanırsam. Birazcık inceleyelim bakalım. Arkadaşlar burası açılacak mı bilmiyorum ama burasının gerçekten açılmasını istiyorum. O zaman gelin kardan adam yapalım. Kızım neredesin? Aa, ben seni gerçi unuttum değil mi kızım? Alayım hemen seni. Gel buraya kızım. Şimdi kar topu yapacağız. Hemen toplayalım. Kar topu yapalım. Arkadaşlar oyuna yeni bir sürü güncelleme gelmiş. Bir sürü yeni paket. Hatta onun videosu da var. Gösteririm. Takdim ederim size arkadaşlar. Ya da kar topu yapmayalım arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Uzatmayalım. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bu arada kendi tarzımı değiştirdim. Onu anlatacağım. Görüşürüz.